Selam dostlar. Şimdi beklerken birazcık bilgi geçeyim dedim. La Catrina genelde Cadılar Bayramı ile karıştırılıyor ya da Dia del Muerte ile. Dia de Muerte Kasım 1-2 arası, yani Kasım'ın 1'ini 2. Kasım'ın 2'sine bağlayan gece, söyleyemiyorum. Kasım'ın 1'ini Kasım'ın 2'sine bağlayan gecede kutlanıyor. Bugün 23'ündeyiz ayın. 23 Ekim'deyiz. Yani aşağı yukarı bir hafta var. Bir hafta önce bu La Catrina geçişleri başlıyor. Meksika'da ölüm kutlamalarının kültürel ön plana çıktığı birkaç gün oluyor bu günlerde. Dün mesela işte gittiğim şey de buna ekleniyor. Zombi günü, zombi yürüyüşü. Dün zombi yürüyüşü vardı. Bugün La Catrina yürüyüşü var. Ayın Kasım ayında, Kasım 1 ve 2'sinde de birinin 2'ye bağlayan geceleri de mezarlıklarda işte ölülerle birlikte geçilecek. Kimi insanlar yanlarında işte müzisyenler getiriyorlar. Canlı müzik grupları. Ve cenazelerin başında yiyorlar, içiyorlar. Sarhoş olanlar oluyor. Üzülenler, yas olanlar, beraber o günü kutlayanlar oluyor. La Catrina kökleri Aztek ölüm tanrıçasına dayanıyor. İsmini bir türlü telaffuz edemedim. Efsane tanrıça La Catrina bugünkü gibi aynı amaca hizmet etti. Geçenleri onurlandırmak ve korumak, Meksikalıların ölümle ilişkilerini sembolize etmek amaçlı bir harekete dönüştü. La Catrina'nın şu anki görünüşü aşağı yukarı 120 yıl önceye dayanıyor bu arada. 2022'deyiz tabii. 120 yıla dayanıyor, yani 1900-1902 aralarında Jose Guadalupe Posada isimli bir artist ya da sanatçı bugünkü görünümünü verdi. La Catrina'nın sadece ölüm gerçeğine saygı gösteren bir kafa ve şapkası vardı. Özellikle şapka sanatçının diyeyim, sınıftan bağımsız olan ölümünü kimseye karşı ayrıcalık yapmadığını algısını temsil ediyordu. Tarihsel olarak aşırı zenginler şapka gider. Zengin kadınlar o dönemki. En azından bu La Catrina'nın şapkası gibi ince o siyah elbisesi meşhur. Videoda karşılaşacağınız. Daha zengin kitleyi hedef alıyor ve ölümün hiç kimseye ayırt etmediğini ifade ediyor bu şekilde. Bu arada La Catrina La Llorona ile de karıştırılıyor ki bunlardan biri de bendim. Yani karıştıranlardan biri bendim. Zannediyorum ki ikisi aynı isim geliyorlar. Ama La Llorona ile La Catrina arasındaki fark hem tarihsel olarak fark var. Çünkü La Llorona'nın hikayesi tamamen gerçek midir bilinmez ama halka birazcık nasihat verme hikayesi gibi bir şey. Yani nasıl anlatayım? Bazı insanlar bu hikayelerle çocukları yola getirirler. Bazı insanlar buradan işte ders almak isterler. Ve yani çok çeşit hikaye vardır La Llorona ile alakalı. Çıkış noktası bundan 400 yıl öncesine dayanıyor. La Llorona, ağlayan kadın efsanesi özellikle ABD ve Meksika'da gerçekten çok ünlü ve birçok filmde de konu alındı bu. Benim ilk aklıma gelen Supernatural dizisinin ilk bölümlerinden birinde yine La Llorona vardı, ağlayan kadın. Hikayenin dediğim gibi çok çeşitli versiyonları var ama her zaman temelde su kenarında, yani bir dere kenarında çocukları için sürekli ağlayan bir kadını anlatıyor. Birkaç versiyonu var dediğim gibi. En popülerlerinden biri sevdiği adam onun kendisini genç bir kadının aldatmasından dolayı çocuklarını denize attı. Onu cezalandırmak, onun soyunu kurutmak için. Bu arada en bilinen hikayelerden biri de La Llorona'nın aslında Meksika'yı fethi sırasında Hernan Cortes'in tercüman, rehber ve daha sonra da metresi olarak hizmet eden yerli bir kadın olan La Malinche olması lazım ya da La Malinche, La Malinche, öyle bir şey ismi. Onun işte Hernandez'in soyunu kurutmak için çocuklarını, kendi çocuklarından vazgeçmesini ve onları nehire atıp boğmasını anlatıyor. Bu arada La Malinche'nin çocuklarını öldürdüğüne veya halkı tarafından sürgün edildiğine dair de hiçbir kanıt yok. Ancak Avrupalılar La Llorona efsanesinin tohumlarını anavatanlarından getirilmiş olmaları da mümkün. Yani İspanyolların Meksika topraklarını fethiyle başlamış olması da gayet mümkün. La Catrina'yı izlemeye gelenler burada da makyajlarını yaptırabiliyorlar. La Catrina makyajı. Ortalık iyice kalabalıklaştı. Ama lakin Ruth'un bana söylediği saatte değilmiş. Gerçekten bayağı erken geldim ya. Beklerken sıkılmadım değil. Ve dayı ekmeğinde. Ah.
Şu şekilde Reforma boyu insanlar oturdu. Artık gelip gelmeyeceklerinden şüpheliyim ya. Chapultepec'ten buraya bu kadar uzun sürmez normalde. Ya aldığımız bilgi yanlış. Geçiş tören saatiyle alakalı. Bakacağız.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Biraz
Huitzilopochtli.
Pardon. Bunlar dün de vardı. Zombiler.
La Catrina günü geldiğinizde burada işte özel makyajlar yapılıyor. Herkes makyajını burada yapıyor. Cadde bu bölümü boydan boya mekanlarla sarılı.
Japon arkadaşlarımız da uymuş bu modaya. Dün bunları görmeye de geldim, görememiştim. Meğer yerlerinde sabitmiş. Ruth da diyor ki geçit yapılacak. Muhtemelen geçit de buraya getirmişler. O geçidi de ben kaçırdım. Ama buradalar.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts.
Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
A gente foi pegar o metrô pra ir pra lá, a gente não conseguiu.